Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere bir arsaya villa nasıl yapılır? Arsa nelere göre tercih edilir? Arsa yapılacak evler, ev yapılacak arsalar nasıl tercih edilir? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, her araziye ev yapılmaz. Evin yapılması için bu arazinin imar durumunda konut, yani arsa niteliği taşıması gerekmektedir. Evet, çok fazla internette bilgi kirliliği var. Örneğin tarım arazilerine ev yapılabileceği hususunda. Arkadaşlar, tarım arazilerine sadece 70 metrekare ev yapılabilir tapu başına. Bunun haricinde daha büyük ev yapılamaz. Yapan nasıl yapıyor derseniz ben resmiyete göre konuşuyorum. Konumuza dönecek olursak arkadaşlar, bir imarlı bir arsaya ev yapmanız için öncelikle tabii satın alacağınız arsayı belirlediniz. Ben böyle bir arsa aldım. Görüyorsunuz. Bu arsa tam 515 metrekare. 515 metrekare bu arsaya iki katlı 200 metrekare havuzlu bir villa yapacağım Allah izin verirse. Bunun için öncelikle belediyeden imar durumunu gösterir bir belge almanız gerekiyor. Zaten tapunuz, yani arsanız imarlıysa çok cüzi bir miktar karşılığı yaklaşık, yani şu an 2021 yılı Temmuz ayındayız ama ben bu arsayı aldığımda 400 lira civarındaydı. Yani ben bu arsayı şu Mart, Nisan aylarında almıştım. O civardaydı ve daha sonra buranın imar durumunu gösterir belgeyi aldıktan sonra bir haritacıdan, muhtemelen anlaşmalı haritacılar oluyor belediyelerde. Anlaşmalı bir haritacıdan aplikasyon çıkartmanız gerekiyor. Aplikasyon nedir? Basit bir şey. Aplikasyon arsanızın tam olarak sınırlarını işaretleyen belge. Yani benim arsam şuradan şuraya gibi düşünün. Ben aplikasyonu yaptırdığımda işte kış ayları olduğu için şu an o kırmızı işaretler hemen hemen silinmiş. Evet, şurada göreceksiniz. Şöyle bir işaretleme oluyor.
Tabi çok net değil ama görebileceğiniz kadar. Bu şekilde arsanızın dört bir yanına kazık çakarak veya işaretlenerek arsanızın yerini belirletiyorsunuz. Aplikasyon belgeniz çıktıktan sonra bu belgelerle bir mimar bulmanız gerekiyor. Arkadaşlar, mimarınızı seçerken mutlaka bulunduğunuz ilçeden seçin. Çünkü o belediye ile aralarında bir ilişki olması gerekiyor. Bir bağ olması gerekiyor. Belediyede sık sık işleri olan bir mimar seçmeye çalışın. Onu da belediyeye yakın mimarlık büroları muhakkak belediyelerle sık çalışıyorlardır. Mimarla anlaşırken ben su, elektrik bağlanma, takip işlerini de dahil ettim. Ayrıca işte evin taslağının, inşaat projesinin, işte elektrik projesinin, tesisatının vesaire gibi bütün işlerini anahtar teslim olarak anlaştım. Buna ilaveten ben 3D çizim anlaşmamıştım ama projem bitti. Projem bittikten sonra 3D çizimin de gerekli olduğunu düşünmeye başladım. Bunun nedeni arkadaşlar, evi yaptıracağınız ustalar çok önemli. Yani gerek ince gerek kalın işçilikte, kaba işçilikte çok önemli. Haliyle evin bir bitmiş bir projesinin yanı sıra bir de 3D çizimini ustalara gösterirseniz rahat edersiniz. Bu 3D çizimi her mimarlık bürosu yapmıyor. Ya örnek veriyorum, siz verdiniz bir mimara, bu işin taslağını çıkardı, projeyi yaptı, belediyeye verdi. Ama 3D çizim yapmamış olabiliyor, yapmıyor olabiliyor. Bu işte uzmanlaşmış sadece 3D çizim yapan mimarlık büroları da var. Veya sizin çalışacağınız mimarlık bürosu dışarıya bir farklı bir mimara bu işi verebiliyor. O da hemen hemen 2-3 bin lira. Tabii evin projesine göre de değişiyor. Benim evin projesinde 3 bin lira tuttu. Ha, bu arada mimara verdiğim para tam 21 bin lira. Bunu %50, %50 olarak anlaştık. İlk başta %50 peşin, %50 de ruhsat imzasında. Arkadaşlar, projenizi mimara yaptırdıktan sonra size mimarınız son taslağı da sunduktan sonra bunu belediyeye veriyor. Belediye ruhsat işlemleri için tabii bu uzun sürebiliyor. Belediyeden belediyeye değişiyor ama 3 ay, 6 ay, 1 seneye kadar sürebiliyor ruhsat işleminiz. Benim ruhsat işlemim yaklaşık, yani ben tam olarak projeyi verdikten sonra 3 ay sürdü. Tabii henüz daha almış değilim ruhsatımı ama harcımı yatırdıktan sonra yaklaşık 15 gün içerisinde ruhsatı almayı planlıyorum. Bunun için belediyeye yatıracağım tutar bu belediyeden belediyeye değişebilir. Ben Menderes'te yapıyorum villayı. Menderes'teki villaya için 200 metrekare villa için 23.500 lira ruhsat bedeli ödeyeceğim. Bu sizin belediyenize göre değişebiliyor. Örnek veriyorum, Urla'da yaptığımız bir villada 46.000 lira bir bedel çıkmıştı. Yani 23.000 lira bu belediye, Menderes Belediyesi'nin bize çıkardığı tutar. Bu ruhsatları çıkardıktan sonra artık ilk kepçeyi vurabiliyorsunuz. İşte o aşamaları da daha sonraki videomda sizlere anlatacağım. Nasıl villa, nasıl başlanır villaya? Villaya başlanma aşamaları, başladıktan sonraki aşamalar ve bitime yakın Allah izin verirse yaparak göstereceğim. Buradaki amacım hani bir villayı yaparken maliyetler nelerdir? Nasıl villa yapılır? Nasıl arsa seçilir? Zorluklar nelerdir? Dikkat etmeniz gereken şeyler nelerdir? Bunlar. Şimdi sonraki aşamalarda anlatacağım üzere havuzlu villa nasıl yapılır? Bunlardan bahsedeceğim. İlk videomda size arsadan, proje işlerinden, mimarlık işlerinden ve belediye işlerinden bahsettim. Bunlarda harcayacağınız tutar, benim şu ana kadar harcadığım tutar yaklaşık 48 bin lirayı buldu. Daha henüz hiçbir şey yapmadık. Yani yapmadık derken henüz kepçe dahi gördünüz benim arazim, arsam hala otlarla çevrili. Herhangi bir duvar vesaire de yapmadım. Buraya kadar harcadığım tutar yaklaşık 48 bin lirayı buldu. 23 bin lira ruhsata, 21 bin lira da imara, 3-4 bin lira da aradaki o aplikasyon belgesi, imar durum belgesi gibi belgelere gitti. Arkadaşlar daha sonraki videomda dediğim gibi size villanın nasıl yapılacağı, temeli, birinci table, ikinci table, çatı, artık daha sonra ince, kaba işçiliği bittikten sonra işte duvarı, sıvası, sırasıyla hepsini, havuzu, hepsini, bahçesi, peyzajı anlatmak istiyorum. Videom bu kadar. Eğer beğenip paylaşırsanız sevinirim. Teşekkür ederim.